Sayfa 108'deki cebirsel ifadeler alıştırmalarını çözeceğiz. Cebirsel ifadeler konusu da baya baya önemli. Hatta eğer sizin ciddi okumaya niyetiniz varsa lisede, üniversitede her zaman karşınıza çıkacak olan bir konu. Hemen Bismillah deyip birinci sorumuzu çözmeye başlayalım. İşte eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalınır diye olan bir soru. Hemen bakın ne yapıyorum. Şimdi artı içeriye dağıtacağım. Önce şunu aynen bir yazıyorum bakın. Bu yukarıda var ya 12x eksi 7. 12x eksi 7'yi aynen yazdım. Şimdi artıyı içeriye dağıtmam gerekiyor. Dağılma özelliğini kullanarak artı ile eksinin çarpımı bakın nedir? Eksidir. Eksi 10x oldu. Artı ile artının çarpımı da yine artıdır. Artı 9. Devamında hemen şunu yapıyorum. Hangileri aynı tür? Bakın baktığım zaman burada şu 12x ile eksi 10x'in aynı tür olduğunu biliyor ve bunu birbirinden çıkartacağım. 12x'ten 10x'i çıkartırsam cevap ne olacaktır? 2x olacaktır. Şurada ise bakın ne var? Eksi 7 ile artı 9 var. 9'dan da 7'yi çıkartırsam cevabımızı 2x artı 2 olarak bulduk. Burada kesinlikle şunu yapmıyorsunuz. Cevaba gelip 4x falan yazmıyorsunuz. Neden? Çünkü bunlar aynı tür değil. Bakın biri x'li, birisi ise sabit terim. Şimdi aşağıda yine benzer işlemleri yapacağım. Yine bakın artıyı dağıtırsam yine artı olacaktır. Artıyı dağıtırsam zaten yine hepsi artıymış. Yine artı olacaktır. Şu ifadeyi en baştan bir kere daha yazıyorum. Eksi 3x eksi 5. Artıyı dağıtırsam artı 4x artı 7. Yine ben biliyorum değil mi? Bunun önünde aslında gizli bir artı var. Şimdi burada hangileri aynı tür oldu bakın. Eksi 3x ile artı 4x aynı tür. Peki eksi 3x ile 4x'i toplarsam cevap ne olur? 1x olmaz mı? Yani 1x olduğu için bunun önüne gelip 1'i yazmama gerek yok. Burada ise 7 ile eksi 5 var. 7'den de eksi 5'i çıkartırsam cevabımızı x artı 2 olarak bulmuş oluyoruz. Üçüncüsünde ise burada bakın eksiyi dağıtırken önemli. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Burada yine eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Şu ifadeyi yine en baştan yazalım hızlıca. Eksi 21x eksi 4. Burası artı oldu. Burası da yine artı 8 oldu. Devamında aynı türleri hemen bulmam gerekiyor. Bakın hangileri aynı tür bunlardan? Şu eksi 21x ile 23x aynı tür. Peki 23'ten 21'i çıkartırsam ne olacaktır? 2x olur. Şurada da 8'den de 4'ü çıkartırsam artı 4 olacaktır. Burada yine bakın hemen şu eksiyi içeriye dağıtmam gerekiyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı ama bakın şurada eksi ile artının çarpımı eksi olacaktır. Yine bulduğum ifadeleri en baştan bir daha bir yazayım. Eksi 7x artı 8, içeriye eksiyi dağıttığım zaman artı 8x. Burası da eksi 4 oldu. Peki burada hangileri aynı tür? Eksi 7x ile 8x aynı tür. 8x eksi 7x daha 1x yapacaktır. 8 eksi 4 de x artı 4 olacaktır. Bakın 4'ünü de bulduk.
Bakalım hangisi dışarıda kalıyor? X artı 4 bakın zaten burada var. 2x artı 4 burada var. X artı 2 burada var. 2x artı 2 de birincisi. O yüzden açıkta kalan bakın cevap ne oldu? X artı 6 olmuş oldu. Hemen ikinci soruya geldiğimizde yine 8 tane şık var. Hemen bakın bunların da sonuçlarını bulmaya çalışalım. Bakın aslında toplama işleminde hiç bu dağıtmadan doğrudan da bulabiliriz. Ama ben dağıtarak yapayım ki daha anlaşılır olsun. Şimdi eksi 5a'yı aynen yazdım. Artı 2. Bakın yine artı içeriye dağıtıyorum. Zaten artı önemsiz, etkilemeyecek hiçbir şekilde. Yani burası 5a ise yine 5a kalacak. Burası da eksi 2 ise yine eksi 2 olarak kalacak. Hemen ne yapıyorum? Aynı türleri belirliyorum. Eksi 5a artı 5a daha 0 yapmaz mı? 2 ile de eksi 2'yi toplarsam yine 0 yapar. 0 artı 0'dan cevabımızı 0 olarak buluruz. Yine burada artının hiçbir önemi yok. Yine artıyı dağıtmış bir şey etkilemeyecek. Bakın en baştan yazıyorum. Eksi 13h eksi 2 artı 15h eksi 18. Şimdi burada hangileri aynı tür oldu? Bakın buraya baktığımızda şu 15h ile eksi 13h aynı tür. Peki ben bunları birbirinden çıkartırsam cevabı ne bulurum? 2h olarak bulurum. Burada ise eksi 2 ile eksi 18 var. İkisi de eksi ise toplayıp önüne eksi yazıyorduk. 18 2 daha 20. Önüne de eksiyi yazdım. Bakın cevabı ne bulduk? 2h eksi 20 olarak bulduk. Buraya geldiğimizde bakın buradaki eksi önemli. İçeriye eksiyi dağıtınca işaretleri değişecek. Yani artı ise eksi, eksi ise artı olacak. Burada biliyorum ki gizli bir artı var. Eksi ile artının çarpımı eksi olacak. Eksi ile eksinin çarpımı da artı olması gerekli. Hemen bakın yazıyorum yine aynen 4a eksi 5 eksi 4a değil mi? Çünkü eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için eksi 4a. Burada ise eksi ile artının çarpımı, çünkü burası eksi ile eksinin çarpımı artı olmuştu. Artı 5 oldu. Bakıyorum hemen hangileri aynı tür? Şimdi 4a ile eksi 4a aynı tür. 4a eksi 4a daha 0 olacaktır. 5 eksi 5 de yine 0 olacaktır. Burada yine eksiyi dağıttığım zaman yine işaretleri değişecek. En baştan üşenmeden yazıyorum bakın. Eksi ile yine burada gizli artı var. Eksi ile artının çarpımı eksi, eksi 5h. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3. Hemen bakıyorum burada acaba hangileri aynı tür? Şimdi eksi 2h eksi 5h toplarsam ne olacaktır? Eksi 7h olacaktır. Eksi 4 artı 3 toplarsam ne olacaktır? Eksi 1 olacaktır. Hemen şu B'den devam edelim. Yine artının hiçbir önemi yok. Bakın aynen yazıyorum. 10x eksi 3 artı ile eksinin çarpımı eksi.
Artı ile artının çarpımı artı 4. Hemen bakıyorum. Burada hangileri aynı tür? Baktığım zaman şu 10x ile eksi 11x aynı tür. Oradan cevap ne gelir? Eksi x gelir. Eksi 3 ile de 4'ü toplarsam artı 1 olarak bulmuş olurum. Şurada 7y artı 2'yi aynen yazdım. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3y. Artı ile eksinin çarpımı eksi 2. Hemen baktığım zaman hangileri aynı tür burada? 7y ile eksi 3y'yi toplarsam 4y olacaktır. Artı 2 ile de eksi 2'yi toplarsam 0. Yani birbirlerini götürdüğü için cevap doğrudan 4y oldu. Şurada bakın yine şunu aynen yazıyorum. 5x eksi 6. Yine içeriye bakın eksiyi dağıtıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Artı 5x eksi ile artının çarpımı eksi 6 olacaktır. Baktığımda hangileri aynı tür oldu? 5x ile 5x. Bunlardan birisi eksi birisi artı olmadığı için toplarsam 10x eksi 6 ile eksi 6 da eksi 12 olacaktır. Şurada yine bakın aynen yazıyorum. 10y artı 1 yine eksiyi içeriye dağıtacağım. Eksi ile eksinin çarpımı artı 11y eksi ile eksinin çarpımı artı 13 olacaktır. Hangileri aynı tür oldu bakın. 10y ile 11y aynı tür. 21y 1 ile de 13'ü toplarsam 21y artı 14 olarak bulmuş oluyorum. Hemen şuradan son üçüncü sorumuzu yapalım hızlıca. Bakın dediğim gibi artının hiçbir etkisi olmayacak yani içeriye dağıttığımızda. Yani ben şimdi şu artıyı dağıttığımda eksi c ise yine eksi c, eksi 2 ise yine eksi 2 olarak kalacak. Burada parantezlerin hepsini açıyorum. Eksi c, eksi 1, eksi c, çünkü artı ile eksinin çarpımı eksi değil mi? Artı ile eksinin çarpımı yine eksi 2. Yine şunu dağıttığımda hiçbir etkisi olmayacak. 2c artı 4 oldu. Şimdi hemen baktığımda burada hangileri aynı tür? Bakın eksi c, eksi c daha ne olur? Eksi 2c olmaz mı? Yani şunu söylemek istiyorum. Eksi 1, eksi 1 daha neydi? Eksi 2. Eksi a, eksi a daha nedir? Eksi 2a'dır. Burada aynı şekilde eksi c, eksi c daha eksi 2c. Burada da artı 2c var ya. Yani eksi 2c artı 2c daha 0. Yani bu c'lerin hepsi gitti. Peki ne kaldı geriye? Eksi 1, eksi 2 daha eksi 3, 4. Yani eksi 3 artı 4'ün cevabı da artı 1 olmuş olur. Sayfa 114'teki cebirsel ifadelerde çarpma işlemi ile ilgili alıştırmaları çözeceğiz. Hemen Bismillah deyip birinci sorumuzu çözmeye başlayalım bakalım. Denilmiş ki mavi cebir karosu, yani şu x değişkenini sarı cebir karosu da artı 1 sayısını temsil ediyor. Tamam.
Devamında diyor ki cebir karoları ile model eden çarpma işlemlerini yanlarındaki noktalı yerlere yazınız denilmiş. Şimdi bakın burada yine birkaç tane yol kullanabiliriz. Şimdi esasında bize zaten mavi karonun x olduğunu söylemiş. Öyle değil mi? Bakın hiçbir işlem yapmadan şunu yapabilirsiniz bu tip sorularda. Yani diyeceksiniz ki madem burası x, 1, 2, 3, 4, 5, 6x var. Ben o halde gelip bunun cevabına 6x yazabilirim. Öyle değil mi? Ama bunu bakın işlemle yapmak istersek şöyle yapıyoruz. Şimdi eğer bu karonun cevabı x ise bakın bunu ezberleyin veya bunu bir kağıda yazabilirsiniz isterseniz. Buranın x olması için bakın şu kısa kenarının mutlaka 1, uzun kenarının ise x olması gerekli. Neden? Çünkü dikdörtgen ya, ben 1 ile x'i çarparsam yine cevap bakın ne çıkacaktır? X çıkacaktır. Aynı şekilde burada kare bir sarı karo var. Cevap artı 1 ise burada da kesinlikle bunun bütün kenarlarının ne olması gerekli? 1 olması gerekli. Şimdi bunu bu şekilde modelleyerek bir yapmaya çalışalım. Uzun kenarı bakın nedir? Uzun kenarımız x'tir. Öyle değil mi? Yukarıda yaptığımız gibi bunların hepsi x, kısa kenarlarda 1. Peki ben bu şekilde modellerken ne yapmam gerekli? Burası 1, 1 daha 2 yapmıyorum. Bakın şuraya geliyorum. 2'yi yazıyorum. Peki 1x, 2x, 3x yani üçünü de toplarsam x, x, x'den 3x yaptı. 2 çarpı 3x oluyor ya, buradan cevabı 6x olarak da bulabilirim. Şimdi B'ye geldiğimde bakın yine bunlar hepsi x değil miydi? 1, 2, 3, 4, 5 yani 5x derim. Bunların da her birisi 1 olduğu için 5 tane var ya. Doğrudan gelip ben aslında bunlara 5x artı 5 diyebilirim. Ama eğer modelleme ile yapmak istersem bakın şöyle yapmam gerekli. Yine ben önceki yaptığım soruda olduğu gibi burası x zaten, burası 1. Bunların da hepsi 1 zaten bildiğiniz gibi. Ben şimdi bu şekli nasıl modelleyeceğim? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Burası zaten 5 çarpı. Peki burası ne? Bakın burası x artı 1 oluyor. 5 çarpı x artı 1 yazıyorum. İçeriye şu 5'i dağıtmam gerekli olduğu için 5x artı 5 olarak buldum. Bakın ne oldu? Aslında yukarıdaki cevap ile aynı cevabı bulmuş oluyorum. Buraya geldiğimde yine benzer şeyler. Burada 6x var artı 3. Ama eğer modelleme ile yapmak istersem buraya x diyorum, buraya x diyorum, buraya 1 diyorum. Şimdi 1, 1, 1, 1, 3 tane var. Burası ise 2x artı 1. Hemen 3'ü de içeriye dağıtalım bakın. 3 çarpı 2x ne olacaktır? 6x 3 çarpı 1 de 3 olacağı için cevap bakın yukarıdaki cevap ile aynı sonucu bulmuş olduk.
Hemen ikinci sorudan devam edelim. Doğru olanların başına D, yanlış olanların başındaki kutucuğa ise Y yazınız denilmiş. Hemen şu birincisinden A şıkkından bir başlayarak çözmeye başlayalım. Bakın hemen geliyorum, 7'yi içeriye dağıtıyorum. 7'nin işareti artı olduğu için artı çarpı eksi eksi 7 çarpı k de 7k olacaktır. 7 çarpı 4 de 28. Baktığımda aynı sonuç mu? Değil. Burası çünkü bakın eksi yapmış. Buranın artı olması gerekliydi. O yüzden buna yanlış diyorum. Şurada hemen bakın 18 içeriye dağıtacağım. 18 içeriye dağıtırsam ne olur peki? 18 çarpı eksi b'den eksi 18b. Bir de 18 çarpı 6. Bakın 18'de de 6'yı da çarpmam gerekli. 6 kere 8 48. 4 elde 108 olarak buluyorum. Ama bakın buraya baktığımda sadece 12 yazmış. O yüzden bu da yanlış. Yani burada şunu düşünmüş. Bakın 18'den 6'yı çıkarmıyorsunuz. Bu çarpma işlemi ya. Şu 18'de hem eksi b'yi hem de eksi 6'yı çarpmam gerekli. Buraya geldim yine dağıtacağım bakın. 17 ile c'yi çarpıyorum. Bir de eksi 1'i çarpmam gerekli. 17 çarpı c 17c artı ile eksinin çarpımı eksi eksi 17 baktığım zaman sağ taraftaki ifade ile örtüşüyor. O yüzden buna doğru diyorum. Şuraya geldiğimde hemen 20 ile 20d'yi çarpacağım. Bir de 20 ile eksi 2'yi çarpmam gerekli. 20 çarpı 20d'den hani 20 kere 20 400 ya, 400d yapıyor. 20 çarpı eksi 2 de eksi 40 yapıyor. Baktığım zaman yaptığımız doğruymuş. Hemen B'den devam edelim. Şimdi bakın bu sefer de sağdan dağıtacağız. Yani 15 ile hem 7'yi hem de x'i çarpıyorum. 15 çarpı x 15x olacaktır. 15 çarpı 7 ise 105 olacaktır. Baktığımda doğru. Burada hemen şu 40'ı içeriye dağıtıyorum. Yine benzer şekilde. Bakın 40 çarpı eksi y eksi 40y olur. 40 çarpı eksi 1 de eksi 40. Eğer şimdi eksi 40 kısmın doğru ama 40y'nin önünde eksi olması gerekli olduğu için yanlış diyorum. Şuradan devam edelim. Onu bakın doğrudan çarpıyorum. Burada a ile 13'ü ayrı ayrı çarpmıyorum. Bakın aslında bunlar birleşik. Eğer böyle bir ifade ile karşılaşırsanız aslında burada eksi 13 çarpı a var ama bakın buraya çarpma işlemini yazmayacaklar. Siz bileceksiniz ki aslında burada bir çarpma işlemi var. 10 ile doğrudan bakın eksi 13'ü çarparsam eksi 130a olacaktır. O yüzden buna da doğru diyorum. Buraya geldiğimde 13 ile m'yi çarpıyorum. 13m, 13 ile de 1'i çarpıyorum. 13 yanlış. Niye yanlış? Çünkü burası 14 değil, 13 olması gerekliydi.
Hemen üçüncü sorudan devam edelim. Burada bakın işlemleri yapınız diye sorulmuş. 18 çarpı eksi K'de cevap ne çıkacaktır? Eksi 18K olarak bulmuş olacağız. Buraya geldiğimizde ise şu 5 ile bunu, bununla da bunu çarpacağım sağdan geldiği için. 5 çarpı 5'ten burayı ne olarak bulurum? 25 olarak bulurum. Burada ise 5 çarpı eksi 5P'den eksi 25P olarak buluyorum. Şu B'ye geldiğimde bakın 19 ile hem bunu hem de bunu çarpmam gerekli. 19 çarpı eksi D eksi 19D. Bununla da 2'yi çarparsan 38 olacaktır. Şu C'ye geldiğimde 20 çarpı 8E'den 160E. C'de ise 4 içeriye dağıtıyorum. 4 çarpı N 4N eksi 84 olacaktır. Şurada bakın 30'u hem bununla hem bununla çarpmam gerekli. 30 çarpı eksi 5'ten eksi 150, 30 çarpı 3x de 90x olacaktır. Burada 8 çarpı eksi 2 eksi 16, 8 çarpı eksi 7 eksi 56t olarak bulurum. Burada 7 ile bunu, bununla da 7'yi çarpıyorum. 7 çarpı 10'dan 70 gelecektir. 7 çarpı eksi 10 da eksi 70 de olacaktır. Bu soruyla da sorularımızı bitirmiş olduk. Sayfa 120'deki örüntü ile ilgili alıştırmaları çözeceğiz. Burada tek bir kural var. Eğer bu kuralı anlarsanız bütün soruları bu kuraldan çıkartabilirsiniz. Hemen Bismillah deyip birinci sorumuzu çözmeye başlayalım. Demiş ki örüntülerin kurallarını harflerle ifade ediniz denilmiş. Bakın A şıkkı negatif. Ben önce şu B şıkkını bir yapayım. Pozitif ya, belki içimizde bu kuralı bilmeyenler olabilir. Bakın nasıl bir mantık yürütüyoruz burada. 20'den 29'a gelmiş. Öyle değil mi? Burada artış ne kadar? Artı 9 birim. 29'dan 38'e gelmiş. Artış kaç birim? 9 birim. 38'den 47'ye gelmiş. Artış kaç birim? Bakın ne oldu? Hepsinde 9, 9, 9 arttı. Zaten bir tanesinde bile mesela burada 9 değil de bu 10 artsaydı bu örüntü olmazdı. Örüntü olması için artış miktarının bütün terimlerde aynı olması gerekli. Bakın hepsi 9, 9 arttı ya, hemen geliyorum ben. Diyorum ki demek ki bu 9n olacak. Fix böyle bu. 9n'i yazdım. Ama şimdi buradaki problem, şimdi ilk terim 20. Şimdi birinci terim için yapacağım işlem neydi bu örüntülerde? N gördüğüm yere 1 yazmam gerekli değil mi? Bakın geliyorum n gördüğüm yere 1 yazıyorum. Peki 9 çarpı 1 nedir? 9'dur. Ama ilk terim 20. Peki 20'yi nasıl bulacağım? Bakın 9'a kaç ilave edersek 20 olur? Bunun için hemen 20'den 9'u çıkartırsınız ve ne bulursunuz cevabı? 11 bulursunuz. Bakın bunun anlamı demek ki bu örüntünün kuralı 9n artı 11 olmalı. Hemen bakın sağlamasını yapalım. N yerine 2 yazalım. Burası ikinci terim değil mi? Ben şimdi n yerine 2 yazarsam bakın 9 çarpı 2 artı 11. 9 çarpı 2 nedir? 18. 11 ile toplarsam 29 yaptı. Bakın ne oldu? İkinci terimi verdi. Yani bu şekilde bütün terimlerini, yani sonsuza kadar terimlerini bulabilirsiniz. Yani 100 yazın n yerine. 100 çarpı 9 900, 911 ne oldu? 100. terimini bulmuş olduk. Yani sistem böyle işliyor. Bakın A şıkkından yine devam edelim. Şimdi eksi 50'den eksi 45'e gelmiş. Peki burada artış mı var, azalış mı var? Tabii ki artış var değil mi? Eksi 45'ten eksi 40'a gelmiş. Yine 5 birim artmış. Yani bunların hepsi 5 artıyor. O yüzden diyorum ki gelip buraya bir 5n'i yazmam gerekli. Şimdi ilk terim ne? Eksi 50. Ben burada bakın geleyim n yerine 1 yazayım. 1 yazarsam 5 kere 1'den 5 oluyor ya. Diyorum ki 5 yerine ne ilave edersem neyi bulacağım ben? Eksi 50. Üçgenin ne olması gerekli? Eksi 55. Bakın bunu görebiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü 5 ile eksi 55'i toplarsanız eksi 55 yapar. O yüzden 5n eksi 55 diyorum. Bu birinci örüntünün kuralını. Şu C'den devam edelim. Bakın burada eksi 17'den eksi 28'e gelmiş ya, bu eksi sizi aldatmasın. Burada aslında bir azalma var. Bakın artış yok. Eksi 17'den eksi 28'e peki ne kadarlık bir azalma var? 28'den 17'yi çıkartırsanız 11 birimlik ne var? Bakın burada bir azalma var. Aynı şekilde yine burada 11 birimlik azalma var. Peki kuralımız neydi? Hemen geliyorum bakın eksi 11n yazdım bu sefer. Çünkü azaldığı için eğer artarsa bakın şu yukarıda yaptığımız gibi 5n yapıyoruz. Azalırsa eksi yapmamız gerekli. Eksi 11n'i yazdım. Buradaki terim ne? Eksi 17. Diyorum ki ben gene geleyim burada n yerine 1 yazayım. 1 çarpı eksi 11 eksi 11. Eksi 11'e ne ilave edersem eksi 17 olur. Eksi 6 değil mi? Bakın 1 yazın. Eksi 11, eksi 11, 6 daha eksi 17 yapıyor. Şimdi D'de bakın bu zaten sabit örüntü olarak geçiyor. Bunun herhangi bir kuralı yok. Burada bütün terimler için hani n yerine ne verirseniz verin cevabın ne olması gerekli? 13 olması gerekli. İsterseniz bakın bunu şöyle de yazabilirsiniz. Yani 0 çarpı n artı 13. Yani 10. terim 10 çarpı 0, 0 artı 13 gibi. F'ye geldiğimizde eksi 100'den eksi 50'ye gelmiş. Burada artış mı var, azalış mı var? Bakın çoğu öğrenci burada hataya düşüyor. Burada ne var?
Artış var. Çünkü eksi 100'den eksi 50'ye gelin. Peki kaç birimlik artış var? 50 birimlik artış var. Bakın şu B'de söylediğim gibi bütün terimlerdeki artış miktarının aynı olması gerekli. Bu yüzden bakın hepsi 50. Eğer siz burada karıştırırsanız buradan bakın yine aynı şeyi bulacaksınız. 50n. Şimdi ilk terim ne? Eksi 100. Bakın yine aynı şekilde n gördüğüm yere 1 veriyorum. 1 kere 50. 50 diyorum ki 50 ile neyi toplarsam eksi 100 olur. Tabii ki ne olması gerekli? Eksi 150. Bakın bunu görebiliyor olmanız gerekiyor. 50n eksi 150'yi geldim buraya yazdım. Şimdi Ç'den devam edeceğim. Burada artış mı var, azalış mı var? Tabii ki azalış var değil mi? Peki kaç birimlik azalış var? Bakın 20 birimlik azalışlar var. O yüzden geliyorum eksi 20 n'i yazıyorum. Şimdi yine aynı şekilde n yerine 1 verin. Eksi 20 oldu. Diyorum ki eksi 20'ye ne ilave edersem 100 olur? 120 olması gerekli. Bunu bulduktan sonra eğer şüpheniz varsa bakın sağlamasını yapabilirsiniz. Nasıl yaparsınız sağlamasını? 1, 2, 3, 4, 5. Bu 20 ne? 5. terim değil mi? 25. terim. N yerine geleyim 5 yazayım. 5 çarpı eksi 20 ne olacaktır? Eksi 100. 120 ile de eksi 100'ü toplarsam yine 20 yapıyor. 4'ten 0'a gelmiş, 0'dan eksi 4'e gelmiş. Burada artış mı var, azalış mı var? Tabii ki azalış var. O yüzden bakın ne yapıyorum? Eksi yazıyorum. Eksi 4n. Şimdi ilk terim 4'tü. N yerine 1 verdim ya. 1 kere eksi 4. Eksi 4 ne ilave etmem gerekiyor? 8. Buraya geldiğimde artış mı, azalış mı? Azalış var. Peki burada kaç birimlik bir azalış var? Bakın hemen şunu yapayım. 52'den bir 32 çıkartayım bakayım. 0, 2, 20. Demek ki burada bakın ne olmuş? 20 birim, 20 birim azalmış. Yani buraya geliyorum. Eksi 20 n'i yazıyorum. Bakın aynı şekilde n yerine 1 vereyim. Yani n gördüğüm yere 1 yazıyorum. Eksi 20 artı 3 iken cevabın ne olması gerekli? Eksi 32. Diyorum ki ben acaba eksi 20 n'e eksi 20'ye ne ilave edersem eksi 32 olur? Tabii ki eksi 12. Öyle değil mi? Eksi 20 n eksi 12 olması gerekli. Sağlamasını yapalım hadi bir tanesi için. Mesela bu üçüncü terim değil mi? Eksi 72. Üçüncü terim n yerine 3 yazın. 3 çarpı eksi 20 eksi 60. Eksi 12 ile de toplarsanız eksi 72'yi bulmuş olursunuz. Bu şekilde birinci soruyu bitirdik. İkinci soruya geldiğimizde sayı örüntüsünün kuralını harflerle ifade ediniz. Bakın hemen bunun bir örüntüsünü bulalım bakalım. Şimdi eksi 2'den eksi 5'e gelmiş. Eksi 5'ten eksi 8'e artış mı var, azalış mı var? Tabii ki azalış var değil mi? Peki burada kaç birimlik azalış var? Eksi 3 birimlik azalış var. O yüzden hemen geliyorum en başta bir eksi 3n'i yazdım. Şimdi n yerine 1 yazayım. 1 çarpı eksi 3 ne olacaktır? Eksi 3. Eksi 3 artı üçgen eksi 2 olacak. Diyorum ki eksi 3'e neyi ilave edersem eksi 2 olur? 1. Bakın bu biraz sizin kendi kabiliyetiniz. Çünkü ben 1 ile eksi 3'ü toplarsam cevap ne olur? Bakın eksi 2 olur. O yüzden geliyorum buraya.
Artı 1 yazdım değil mi? Bakın burası eksi 1 değil. Zaten eksi 1 olsaydı eksi 4 olurdu. Eksi 3n artı 1. Bunun kuralı bu. Devamında ise üçgen ve kutu yerine diyor ne geleceğini bulun. Şimdi biz zaten buradaki terimler az olduğu için şunu bulmadan, yani kuralını bulmadan bile biz bu terimi bulabilirdik. Çünkü bakın hep 3 azaldığı için eksi 11'i 3 azaltırsam ne olur? Eksi 14, eksi 17'yi de 3 azaltırsam eksi 20 olur. Şimdi ama biz bunu şu kurala göre bulmak istersek kuralımız bakın neydi? Eksi 3n artı 1. Peki buradaki üçgen hangi terim? 1, 2, 3, 4, 5. terim. Hemen geliyorum bakın n gördüğüm yere 5 yazayım. Eksi 3 çarpı 5 artı 1. Eksi ile artının çarpımı eksi, eksi 15 artı 1'den bakın yine gördüğünüz gibi aynı sonucu bulduk. Bunun için de yapalım. Bu sefer de n gördüğüm yere 7 yazmam gerekli. Hemen 7 yazıyorum bakın ne olur? Eksi 3 çarpı 7 artı 1'den eksi 21 artı 1'den bakın yine eksi 20'yi aynı şekilde bulmuş olduk. Son soruya geldiğimizde bu 120. sayfadaki şekil örüntüsü eşkenar üçgenler kullanılarak oluşturulmuştur. Eşkenar üçgeni biliyoruz. Bütün kenarları eşit ve her açısı kaç dereceydi? 60 derece olan üçgen demekti. Şimdi burada bundan ilgili bakın adımlar oluşturmuş. Birinci adım var, ikinci adım, üçüncü adım gibi. A şıkkında şekil örüntüsünün her adımı ile o adımdaki eşkenar üçgen sayısı arasındaki ilişkiyi belirten cebirsel ifadeyi yazın denilmiş. Şimdi bakın birinci adımda kaç tane üçgen var? Bir tane üçgen var. Öyle değil mi? Peki ikinci adımda kaç tane üçgen var? 1, 2 tane derseniz yanlış yapmış olursunuz. Burada bakın 1, 2, 3 tane üçgen var. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5 tane üçgen var. Dördüncü adımda ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane üçgen var. Belirten ifadeyi de yazalım, cebirsel ifadeyi. Şimdi bakın zaten artış miktarı belli değil mi? 2, 2 artmış. Yani buradan 2 birim artmış. Buradan 2 birim arttı. 2 arttı için hemen bakın kuralımız neydi? 2n'i yazıyorum. Şimdi n yerine 1 yazayım. İlk adımda kaç üçgen vardı? 1. 1 kere 2 2 ya. Ben gelip buraya eksi 1 yazmam gerekli. Çünkü eksi 1 yazayım ki 1 kere 2 2 ya, 2'den 1 çıkartırsam 1 olur. N yerine 3 yazın. 3 kere 2 6. Ha pardon, bu zaten ikinci adım, üçüncü adım değil. 2 yazalım. 2 kere 2 4. 1 çıkartırsam bakın 3 olmuş olur. Yani yaptığımız doğru. B şıkkına geldiğimizde şekil örüntüsündeki her bir adımı o adımdaki şeklin çevresi. Bakın şeklin çevresinden kasıt ne biliyor musunuz?
Bakın mesela birinci adımdaki şeklin çevresi işte burası olmuş oluyor. İkinci adımdaki şeklin çevresi burası. Bakın iç kısımlarını almıyorum, tamam mı, çevre dediği zaman. Burada yine şeklin çevresi bakın şöyle. Son olarak da bunu gösterelim. Burada yine şeklin çevresi burası. Bakın şu kenarları almıyorsunuz. Çünkü bunlar şeklin çevresine dahil değil. Şeklin çevresindeki toplam kenar sayısı. Bakın hemen bakalım. Hatta ben önce şurayı bir temizleyeyim ki daha rahat işlemlerimizi yapalım. Şimdi birinci adımda kaç tane kenar var? 1, 2, 3 tane kenar var. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5 tane kenar var. Bakın şu içeridekileri saymıyorum. Yani ben bunun kenar sayısına 7 demeyeceğim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ki zaten şu anda kural çıktı. Ama bunu da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kenar var. Şimdi artış miktarı bakın ne? 2, 2 artmış değil mi? Yani 3'ten 5'e, 5'ten 7'ye falan. 2, 2 arttığı için 2n'yi yazıyorum bakın. Peki burada 3 tane yok mu? N yerine 1 versem 1 kere 2, 2 gelip buraya mutlaka 1'i yazmam gerekli. O yüzden cevabımız bakın ne oldu? 2n artı 1 olarak bulmuş olduk.